Evet, geçen videomuzda kesir problemleri 1 soruları çözmüştüm. Bu da kesir problemleri 2 olarak isimlendireceğiz. Şimdi birbirinden güzel, fantastik, kalite ötesi sorular. Özellikle dikkatli dinlemenizi istiyorum. Evet, şimdi birinci soruda diyor ki Efe pastasının 4 bölü x artı 5'ini yiyor. Sonra kalan kısmının 1 bölü x artı 1'ini yiyor. Daha sonra kalan kısmının 2 bölü x artı 7'sini yiyor. Geriye pastasının 2 bölü 3'ü kalıyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada zaten kesirin içerisinde bir x bilinmeni var. Bir de siz pastanın tamamına y gibi bir bilinmeyen ismi verirseniz bunun altında kalkamazsınız. O zaman ne yapacağız? Bunu şöyle bir fantastik çözümle yola çıkacağız. Nasıl? Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Kalanların çarpımı kalana eşittir. Kalanların çarpımı, bu ilkeyi unutmayalım. Kalanların çarpımı eşittir kalan. Yani tersten giderek bu ilkeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Neymiş? Kalanların çarpımı kalana eşit. Bu ilkeye yıldız koyalım. Bunu unutmayın. Kalanların çarpımı kalana eşit. O zaman şunu söyleyelim. 4 bölü x artı 5'ini yemişse bu vatandaşın ne kadar pastası kalmıştır? X artı 1 bölü x artı 5'i kalmıştır. Niye? Bunu topladığımızda bir bütünü verecek. Kalanı bu. Çarpı 1 bölü x artı 1'ini yemişse bu x bölü x artı 1'i kalmıştır. Sonra 2 bölü x artı 7'sini yemişse bunun x artı 5 bölü x artı 7'si kalmıştır diyoruz. Eşittir. Kalan nedir? 2 bölü 3. Hemen sadeleştirmelere gidiyoruz. Bakıyoruz ki karşıdan karşıya neler var? Hemen şunun üzerine çizdik. Bununla sadeleştirdik. X artı 1'leri de sadeleştirdik. Benim elimde ne kaldı? X bölü x artı 7 eşittir 2 bölü 3 vatandaşı kaldı. Şimdi buradan hemen 3x eşittir 2x artı 14'ten bu tarafa gönderdik. X'i ne bulduk? 14 olarak bulduk. Cevabımız buradan ne diyoruz? Ceyhan olur diyoruz. Evet, şimdi geldik nereye? İkinci soru çözelim. İkinci soruda ne diyor bize? Cem kumbarasındaki paranın yarısının 10 TL fazlasını, daha sonra kalan yarısının 20 lira fazlasını, en son kalanın 1 bölü 3'ünün 10 eksini almıştır. Kumbarasında 50 TL parası kaldığına göre Cem'in başlangıçta parası kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar burada da yine bir güzel bir yol izleyeceğiz. Nasıl? Şimdi diyelim ki Cem'in kumbarasındaki paranın tamamı x lira olsun. Tamamı. X tamamı olsun.
Olsun. Şimdi bunun yarısının 10 eksiğini harcamış. Yani x bölü 2'nin 10 lira fazlasını almışsa kumbarasında kalan nedir? X bölü 2 eksi 10'dur. Yani 10 fazlasını almışsak 10 fazlası kalmış demektir. Bunları topladığınızda şöyle bütünü verir. Bak x bölü x bölü 2 nedir? X'tir. Artı 10 eksi 10 0. Demek ki başa döndük. Yani x yarısının 10 fazlasını almışsam kumbaradan yarısının 10 eksiği kalmıştır. Evet, bundan sonra adımları dikkatle izleyin arkadaşlar. Şimdi bu birinci kalan. Şimdi bundan sonra artık aynı yolları devam ederek gidiyoruz. X bölü 2, x bölü 2 eksi 10'un yarısının ikinci adımda 20 fazlasını almış. 20 fazlasını almışsa 20 eksiği kalmıştır kumbarasında. Bu kalan. Bu ikinci kalan. Sonra tekrar aynı kalan üzerinden x bölü 2'nin 10 eksiğinin 1 bölü 2'sinin 20 eksiği bu kalandı. Bunun tekrar 2 bölü 3'ünün 2 bölü 3'ünün 10 eksiğini almışsa 10 fazlası kalmıştır. O da eşittir kalana. Kalan da neydi? 50 idi. Şimdi arkadaşlar buradan hemen basitçe şöyle çözelim. Buradan ne yapsın? Gitsin. 40 kalsın. Paydası 3 ile çarparsak 120. 2'ye bölersin 60. Sonra 2 gönderin 80. 2 ile çarpın 160. 10'u da gönderin 170. X bölü 2 eşittir 170'ten. X bölü 2 eşittir 170'ten. Buradan x eşittir hemen cevap olarak 340 olur diyoruz. Evet. Cevabımız bu haliyle Ceyhan olur. Şimdi geldik nereye? Üçüncü soruya. Şimdi üçüncü soruda Ezgi cebindeki paranın 1 bölü 5'inden 4 fazlasını harcamıştır. Sonra geri kalanın 3 bölü 4'ünden 2 fazlasını harcamış ve geriye 3 lirası kalmıştır. Buna göre Ezgi'nin başlangıçta kaç lira parası vardır? Şimdi bunun 1 bölü 5'i var ve 3 bölü 4'ü olduğuna göre bunların en küçük ortak katı nedir? 20. O zaman biz paranın tamamını 20x alalım. 20x paranın tamamı. Paranın tamamı diyelim. Sonra bu 20x'in 5'te birinden 4 fazlasını, yani 20x'in 1 bölü 5'inden 4 fazlasını harcarsak bu ne yapar? 4x artı 4 4x artı 4 harcanan kalan nedir? Kalan 16x eksi 4'tür. Çünkü harcananla kalanı topladığım zaman 20x'i veriyor. Bak dikkat edin buraya. 20x artı eksi onlar birbirini götürüyor. Bu. Sonra bu kalanın yani 16x eksi 4'ün neyini? 3 bölü 4'ünün 2 fazlası. Tamam. O zaman diyoruz ki arkadaşlar hemen bunu 4'e bölelim. 4x eksi 1 3 ile çarptığım zaman 12x eksi 1 eksi 3. Arkasında da ne var? Arkasında da 2 var. Bu ne oldu harcanan olarak? 12x eksi 1 bizim harcanan. Kalan neydi? 16x eksi 4'tü. 16x eksi 4'ten ben neyi çıkaracağım? 12x eksi 1'e çıkardığım zaman kalanı verecek. Kalan neydi? Kalan da 3 TL'ydi. Hemen buradan diyoruz ki arkadaş 16'dan 12 çıktı. 4x. Evet 4x. Buradan da eksi 3 eşittir. 3'ten gönderiyoruz. 4x eşittir 6. X'i ne buluyoruz bu işlemde? X eşittir. Şöyle alalım. X eşittir diyoruz. Hemen x eşittir 3 bölü 2'dir. Tamamı 20x'ti. Hemen 20 çarpı 3 bölü 2'den cevabımızı 30 olarak buluyoruz. Evet. Şimdi üçüncü sorumuz da buydu. Geldik. Dördüncü soru da birbirinden güzel. Hemen ona da bir yıldız hak ediyor. Ona da bir yıldız verelim. Bir kasada bir miktar elma vardır. Her defasında kasadaki elmaların yarısından 4 fazlası alınıyor. Dördüncü alıştan sonra kasada hiç elma kalmadığına göre en başta kasada bulunan elma sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu da güzel. Yarısından 4 fazlasını alıyoruz. O zaman yarısının 4 eksiği kalır. Yarısının 4 eksiği kalır şeklinde devam edip işleme gideceğiz. Evet. Şimdi o zaman biz diyelim ki bu vatandaşın kasadaki elma sayısı, şöyle bunu yine kırmızıyla başlayalım. Kasadaki elma sayısı x olsun. X olsun diyelim. Şimdi bunun yarısını 4 eksi. X bölü, yani yarısının 4 fazlasını alıyoruz. Yarısının 4 fazlasını alırsam yarısının 4 eksiği kalır. Çünkü niye? Topluyorum. X topluyorum. 0, yani bütünü elde ediyorum. Tamam. O zaman hemen diyoruz ki kalanın yarısının 4 fazlası 4 eksiği şeklinde gideceğiz. Evet. Şimdi şunu söyleyelim. Diyelim ki buradan hemen Yarısının neyi? 4 eksi 4 fazlasıydı. 4 eksini alacağız. 1 bölü 2. Tekrar eksi 4 diyoruz. Yani yarısının 4 fazlası. Bu birinci işlem, bu ikinci işlem. Sonra üçüncü de ne diyoruz? Tekrar 1 bölü 2'sinin üçüncü adımı. 4 fazlasıydı. 4 eksini alacağım. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Yarısının 4 fazlası alınmıştır. 4 eksi alınacak. Eşittir. Kasada bir şey kalmadı. 0. Evet. Şimdi buradan geriye doğru gidiyoruz. Gittik. 4 etti. 2 ile çarptık 8. 4'ü götürdük 12. 2 ile çarptık 24. Sonra 24, 4'ü götürdük 28. 2 ile çarptık 56. 4 daha gitti 60. X bölü 2'yi 60 buldum. Buradan da x eşittir 120 olur. Başlangıçta demek ki kasada 120 tane elma varmış diyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve kanalımızı büyütmenizi bekliyoruz.